Aleyküm ve rahmetullah arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar Tsunami'den kaçacağız. Ee, Evet gördüğünüz gibi şu taraflardan tsunami gelecek. Şu kız salak gibi duruyor, ölecekler. Ee, arkadaşlar tsunami gelmeye başladı ama hocam hocam bitirme. Hocam bitirin şu. Hocam daha yeni geldik ama ayıp değil mi ya? He? Arkadaşlar e, bugün de short, bir de shorts atacağım. Bugün iki video yok ya. Bugün belki çekmem daha. Bilmiyorum arkadaşlar, bakarım. Belki çekeyim. Belki çekeyim. Çünkü bir de tuvalet videosunu çekebilirim belki. Şaka şaka. Lan öleceğim ben de, ne burada yokum. Belki bugün çekerim. <laughs> Full, arkadaşlar full bölümü geldi. Ee, tabii onun da devamı var. Yeni bölüm diye söylüyor. Söylüyor. Kaçtım. Kaçtım. İşte bu kadar. İşte bu kadar basit. Video kayıtta değil mi? Oyuncak ülkesi. Oyuncak ülkesine gidiyoruz arkadaşlar. Nasıl bir ülke? O nasıl bir kaykay oğlum? Lan, o, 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 oğlum Minecraft mı oynuyoruz? Allah! Ya bırakın artık, ben de çıkayım ya. Allah öldüm. Ya öldüm ya. Ya sabahtan beri ama çıkmıyorlar önümden. Ben havuzda yüzeceğim. Ben parkur yapayım bari, canım sıkılmasın ya. İyi, Allah yine düştüm. Ya parkurda da ne on miydim ya, değil mi? Galiba olmuşum. Ya. Ha tamam, uzakta olduğu için yapalım yapalım ya. Şu çocuk da önümden çıksa da yapalım ya. Of ya lan kız. Küfür edeceğim şimdi ya. Ya işte bir parkur yapamadım. Şimdi ben de onu yapacağım. Nerede o? Evet seçildi. Ben seçtim. Bakın şu kaydıraktan kaymak istiyorum. Nasıl güvenli bir zemine ulaşabilirim ki? Şu an harita gelmedi. Şu an hiçbir şey gelmedi ki. Ben neyse bir şey gelmemişken bari ben de bir gideyim de biraz kaydıraktan kayacağım.
Arkadaşlar bu arada gerçekten sabahtan beri oyun arıyorum Roblox'u çekecek. Yemin ederim bak gerçekten. Bak sabah kalktım. Oyun düşünüyorum bile yatarken. Ne çeksem yarın diye. Arkadaşlar gibi tuvalet de gelir bugün. Ben yapalım ya. Gelir ya, bir de shorts da atacağım. Aaaa, oy az değil, daha eğlenceli, ben ona gideceğim. Aaaa, ayağım kırıldı. Hayır ya. İlk başlasın mı artık? Evet. Çıkıyorum çıkıyorum ama çıktım vallahi çok şükür. Ne talarım ki belki. Tabii etmezler sanırım. Yüzde yüz. Aa, bir çocuk gitti. Bir kız gitti gitti. Yok kimse gitmedi. Kazanırım inşallah. O bir şey, bir şeyler çöktü bak. Daha da çok yükseliyor tabii. Geliyor mu? Geldi. Allah. Bir şey yok şu an. Şu anlık bir şey yok arkadaşlar. Korktum. Bu bir tuzak. Pusu. Pusu tamam tamam. Pusu sandım. Ne oluyor oğlum? Korku oyunu mu oynuyoruz? Niye korku müziği geliyor? Ne oluyor oğlum korku? Birisi mi var? Burada birisi vardı ama. Neyse. Abi hep korku müziği geliyor ya. Oğlum ne olacak ki? Ben mal mıyım? Niye korku? Ben mal mıyım? Allah hocam ya hocam hocam. Lan bunlar çatıya çıkmış bu manyaklar. Allah! O neydi lan? Ben bu sefer arkadaşlar izin yapmayacağım bu sefer. Arkadaşlar bu arada teşekkür ederim. Ee, bugün on yedi abone olmuşuz. Şu kızı, şu kızı öldürmesi, öldüresim geliyor. Za düştü. Evet evet, gidelim. İtme. Oh. Oh. Lan sen bak. Ya, ya hani böyle böyle yaparsın böyle olur.
Sakın buraya edit yapmayın. Tamam mı? Ha, yeni tur. Aşağı bu son tur. Ee, şuradan gidelim, burası da. Niye buradan gittim? Çok çık şimdi zaten. Lan çık çık bitmiyor. Çık çık bitmiyor lan. Çıktım. Tek ben, tek ben burada kalacağım. Gelmeyin. Tek ben buradayım. Beni, beni. Burada kalacağım anlayayım. Kaka etme beni kaka. Beni itemezsin. Buradayım ben. Tamam düşeceğim. Çocuğa bak. Yaptığı taktiğe bak, kafama bastı. Her neyse, sıkıntı yok. Daha kimseyi almam buraya. Ve maç bitiyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye. Bye.